Gençler için beş klasik roman. Bugün sırada Victor Hugo'nun unutulmaz eseri Sefiller var. Bir Ekmeğin Bedeli. Jean Valjean'ın acı dolu hikayesi. Bir ekmek çaldı ve hayatı karardı. Jean Valjean, adaletin acımasız yüzüyle karşılaşırken iyi bir insan olma mücadelesi veriyor. Victor Hugo'nun ölümsüz eseri Sefiller, affetmenin, merhametin ve adaletin savaşını anlatıyor. Victor Marie Hugo, romantizm akımına bağlı Fransız şair, romancı ve oyun yazarı. En büyük ve ünlü Fransız yazarlardan biri kabul edilir. Hugo'nun Fransa'daki edebi ünü, ilk olarak şiirlerinden sonra da romanlarından ve tiyatro oyunlarından gelir. Victor Hugo'nun Sefiller romanı, toplumsal adaletsizlikleri, hukuk sisteminin acımasızlığını ve insanın değişim gücünü anlatan unutulmaz bir eserdir. Jean Valjean, suçun bir insanı nasıl ömür boyu mahkum edebileceğini gösterirken, Javert adaletin katı yüzünü temsil eder. Roman, sadece bireysel bir kurtuluş hikayesi değil, aynı zamanda Fransız toplumunun çalkantılı dönemlerine de ışık tutar. Neden okumalısın? Bir insanın affedilme ve ikinci bir şans için verdiği mücadeleyi görmek için. Çünkü Sefiller, insanın içindeki iyiliğin ne kadar güçlü olduğunu ve adaletin her zaman siyah beyaz olmadığını gösteriyor. Kısa özet, Jean Valjean, açlıktan bir ekmek çaldığı için yıllarca hapis yatar. Serbest kaldığında eski hayatını geride bırakıp iyi bir insan olmaya çalışır. Ancak katı kurallara bağlı polis müfettişi Javert onu sürekli takip eder. Bu sırada küçük Cosette'i koruyarak ona yeni bir hayat sunar. Fransız devriminin kaosunda adalet, merhamet ve insanlık mücadelesi verilir. Bir sonraki roman bin dokuz yüz seksen dört George Orwell.